Satranç oynamak caiz mi? Satranç, okullara varıncaya kadar ülkemizde yaygınlaşmış olan bir oyun çeşididir. Hakkında kurslar, müsabakalar tertip edilmekte, gazete ve dergilerde özel bölümler ayrılmakta, hatta televizyonda ayrı programlar yapılmaktadır. Neticede halk içinde bilhassa gençler arasında değişik zaman ve zeminlerde oynanmaktadır. Durum böyleyken her oyunda olduğu gibi satrançta da dinimizin getirdiği bir ölçü vardır. Helal ve haramlığı hususunda görüşler mevcuttur. Bunun için ne kadar yaygın hale gelirse gelsin, herkes tarafından benimsenmiş olursa olsun, onun ne caiz oluşuna ne de haramlığına bir delil oluşturmaz. Bilindiği gibi satranç İran kaynaklı bir oyun olup diğer ülkelere oradan yayılmıştır. Daha önceleri Araplar arasında fazla bilinmiyordu. Fakat İran fethedilip İranlılarla münasebetler başlayınca yavaş yavaş İran adetleri de Müslümanlar arasında görülmeye başladı. İslamiyet, prensip olarak her milletin kendi ruhuna uygun olan veya ters düşmeyen hususi adet ve alışkanlıklarını hoşgörü ile karşılamış, ilişmemiştir. Fakat içinde mahsur taşıyan, zararı mevcut olan davranış, hareket ve adetleri de yasaklamış, onların terk edilmesini emretmiştir. Sahih hadis kitaplarında yer almasa da bazı rivayetlerde satranç şah sahibi olarak geçmekte ve oynanmasına cevaz verilmemektedir. Hazreti Ali radıyallahu anh satranç acemlerin kumarıdır diye satrancı hoş karşılamazken sahabe-i kiramdan Ebu Musa el-Eşari satrancı ancak günahtan sakınmayanlar oynar demiş. Büyük fıkıh alimi İbrahim en-Nehai ise kendisine satranç hakkında sorulduğunda o lanetlenmiştir diye cevap vermiştir. Aynı şekilde Abdullah İbni Ömer satranç diğer kumarlardan daha kötüdür görüşünü benimserken İmam-ı Malik satrancı tavla gibi değerlendirmekte ve haram saymaktadır. Bu rivayet ve görüşleri benimseyen İslam hukukçularının çoğuna göre satranç oynamak caiz olmayıp haram kabul edilmektedir. Hanefi mezhebinin tercih edilen görüşü de bu şekildedir. Ancak bazı alimler satrancı aynı kategoriye sokmamakta, bir takım şartlar dahilinde oynanmasının caiz olabileceğini düşünmektedirler. Şafii mezhebinin kudretli alimlerinden İmam Nevevi bu hususta şöyle der. Satranç alimlerin çoğuna göre haramdır. Bir kimse bu oyun sebebiyle bir namaz vaktini geçirir veya bir menfaat karşılığında oynarsa bize göre de haramdır. Hanefi ulemasından İbn Abidin satranç için haramdır, bizim mezhebimizde büyük günahtır dedikten sonra İmam Şafii'nin ve bir rivayete göre İmam Ebu Yusuf'un satrancı mübah saydıklarını kaydetmektedir. Vehbaniye Şarihin satrançta beis yoktur sözüne ise bu bir rivayettir demektedir. İmam Nevevi'nin de belirttiği gibi satrancın mübah sayılması için 4 şartın mevcut olması gerekir.
1. Satranç oynayanlar oyuna dalmak suretiyle namazın gecikmesine meydan vermemelidir. 2. Satranç kumara yol açacak şekilde para ve benzeri bir menfaat karşılığında oynanmamalı, yani kazanan ve kaybeden bir şey alma şartını koşmamalıdır. 3. Oynayanlar oyun esnasında dillerini kötü sözlerden, yalan, gıybet ve küfürden sakındırmalıdır. 4. Satranca alışan kimseler ondan vazgeçemeyecek kadar müptela olmamalıdır. Şu halde bu görüşe göre ölçüyü kaçırmamak, ibadetlere mani olmamak ve günahlara vesile kılınmamak şartıyla satranç mübah görülmektedir. Satrancın mübahlığını oyunun kendi mahiyeti itibariyle ele alan Şafii ulemasından İbn Hacer el-Mekki ise tavla ile satranç arasında farkı şöyle izah etmektedir. Tavlada oyun zarlara dayanmaktadır. Fakat satranç düşünce ve zihni melekeye dayanmaktadır. Bu bakımdan savaş taktikleri hususunda bundan istifade edilebilir. Ez-Zevacir isimli eserinde bu meseleye uzunca yer veren İbn Hacer son olarak şu neticeye varmaktadır. Bu meseledeki farklı görüşleri uzun boylu zikretmenin bir faydası yoktur. Kaide anlaşıldıktan sonra üzerine hükmü bina etmek mümkün olur. Kaide şudur. Bu çeşit oyunlar düşünce ve hesaba dayanıyorsa helal demekten başka yol yoktur. Satranç bunun gibidir. Şayet zar ve tahmine dayanıyorsa buna da haram demekten başka çare yoktur. Tavla da bunun gibidir. Netice itibariyle İmam Şafii ve Ebu Yusuf'un şartlarına uyarak İbni Hacer'in de izahını göz önüne alarak ruhsat tarafını tercih edip satranç oynayanların mesuliyetten kurtulmaları mümkündür.